Arkadaşlar hepinize selam. Ben Tope. Bugün sizlerle başka bir videoyla beraberiz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Çekmeye çalışıyorum da çekemiyorum maalesef. Hatta bundan beş tane falan video çekmişimdir bundan önce. Bir tanesinde ses kayıyor falan. Neyse. Bu sefer mid matchup var karşımızda, Lissandra. Lissandra hani çok karşılaşacağımız matchup değil. Ama hani şu an denk gelmişken çekeyim dedim. Eğer bu olmazsa başka video çekerim. Video kötü çıkarsa. Şimdi ilk öncelikle şurayı bir ayarlayalım. Esnekteyim bu arada. Şu Challenger bir K L P'yim. Ama hani solo queue'da oynarken video çekemiyorum. Konuş, konuşunca falan aklım gidiyor. Ondan dolayı çekmeyeceğim şeyde. Aa, karşımıza Lissandra yokmuş. Güzel, sorun yok. Lissandra oynamamız daha iyi bence. Lissandra varken biraz daha sıkıntı çekiyorum. Vallahi Garen'e karşı şu an iki level önceliğini almaya çalışacağım. Garen bu minyon almaya gelecek. Gördüğünüz gibi Garen'i iyice dövdüm. Garen saygı göstermedi bana. Garen minyon almaya geldiğinde üzerime yüksek ihtimalle benim Q atacak. Q'suna W ile karşılık vereceğim. Aa. Gördüğünüz gibi bu arada sürekli Garen N'sinden çıkıyorum. Yapın. Çünkü Garen N'si uzun süre kaldığınızda sizin zırhınızı kırıyor. Hasar eksik. Hasar azalması demek bu. Zaten bir de fazla hasar atıyor Garen. Gördüğün gibi sıçrasını aldım. Adam seviye atlayacağım bakmadı. Dive'lar mıyım? Dive'layamam. üç olacak şimdi. Garen sıçrasını aldık da Diana'yı bilmiyorum. Diana yüksek ihtimalle koşardan başlar diye düşünüyorum. Full iş atarsa şuraya bir totem bırakalım. Var da bir yandan lane'i pushlarken söyleyeyim. Ee, Discord sunucumuz var arkadaşlar. Orada videolar videolar demişim. Orada işte böyle gelirseniz Ksante hakkında sorunuz varsa sorabilirsiniz. Sohbet de var yani. Bedavadan size bir şeyler sunuyorum. Gelsene buraya sen. Sen gel. Aha. Aa. Hiç düşmemiştim neyse. Neyse hemen geri geliyorum. Dediğim gibi Discord sunucumuz var orada işte bedavadan koşuk yapıyorum size bir nevi. Geçen Atreus var. Biliyorsunuz yüksek ihtimalle yabancı bir Ksante.
yayıncısı. Kanal içerik, içerik üretiyor işte. Baktım elli dolara, elli Kanada dolarına bir saat vermiş. Hani ben size kliplerde tek tek anlatıyorum neler yapıp yapmamanız gerektiğini. Hani o kadar para vermenize gerek yok. Discord'a gelip ben size şey yapabilirim. Oğlum ben neden ben neden M R aldım lan? Ayrıca TikTok ve Instagram'da da videolar atmaya devam ediyorum arada. İşim o işlerim olduğu için atamamıştım. Biraz da üşeniyorum. Burada lane'i push alamıyorum da minyon. İlk maçım olduğu için. Burada kule altında Garen neden W bastı lan? Allah Allah. Burada Garen'in base'ini bekleyeceğim. Base atmıyorsa. Ben bir sonraki minyona, bir sonraki wave'e altı olurum diye düşünüyorum. Orada eğer kötü pozisyonda yakalarsam winlerim. Garen'in tutuşturu yokmuş. He, ben Garen tutuşturu var diye oynuyorum sabahtan beri. Aa, Diana gelebilir. Diana bana kudurdu az önce. Garen çok iyi bir oyuncu değil. Genellikle Garen'ler şey yaparlar. Sizin tam W'nuza basarlar W'yu. Archon'unuz falan çalışmaz. Bu arkadaş biraz W'yu çok boşa atıyor. Gördüğünüz gibi çaktım komboyu. altı level'ıma altı level'ımı bilmiyor. Garen bir de tutuşturu olmadığı için çok rahat oynayabiliyorum hani. Garen tutuşturu olsa bu kadar kolay oynayamam. Rahat oynayamam. Ama benim farda bir sıkıntı var. Böyle Arda yaklaşıyor. Neyse yayını pushladık. Mükemmel. Hem base alalım. Geldim lane'e. Bu sefer farklı bir build yapacağım arkadaşlar. Size hatta olaydan da bahsedeyim. Vallahi biliyorsunuz belki Ksante'yi genelde çok almıyorlar. Atrios'un falan bakarsanız. Kanalda hatta o da video çekti. Archok'un olay Archok'la birlikte buzdan çok iyi gitmiyor. Neden? Archok genelde arkamdan umarım ses gelmiyordur benim. Heh. Archok Archok'un olayı aslında şu. Minimum parayla maksimum şey hasar. Olay budur genelde. Bu da nasıl olur? Çivilidir. Donmuş yürektir. Size maksimum zırh ve M A veren itemlerle alırsınız.
Buzdağın ne yapıyor? Buzdağın sizin size pırıltı etkisi sağlıyor. Bu sizi düz vuruş atmanızı zorluyor. Artçok'un olayı ne? İtemlerle, ya yeteneklerle hasar çıkarmak. Ondan dolayı biraz bir eksi yazıyorsun zaten orada. İkincisi, siz verdiği zırh az. elli zırh veriyor. Ondan dolayı da kötü. elli zırh da bayağı düşürüyor. Bir de iki bin dokuz yüz gold. iki bin dokuz yüz gold da pahalı. Adam yaklaşmıyor. Allah'ım ya. Ciddi misin ya? Değmez dedim, W değdi ya. Allah maç biraz sıkıntıya girdi. Ayarlamam lazım. Ben de kötü oynuyorum. Rakip de kasılmış biraz. Biraz daha konuşmadan fokus oynamaya çalışacağım. Boş olduğum zamanlar konuşurum. Aynen reset alır diye düşünüyorum. Allah mid lane'de freeze atılır mı bilmiyorum, bir deneyeceğim. Atılmıyor gibi duruyor. Ultimi bekleyeceğim. Bonusu arkadaşın sıçrası yok şu an. Bir dahakine aynı şekilde yer benim ulti şeyimi. Takım da harbiden sıkıntıda ya. Ya ama Garen oğlum nasıl yiyorsun be Garen, neyse. Öyle bu çıktı başımıza. Nereye geliyorsun ki? Diana bütün tempomu bozdu benim. Ya Allah'ım benim hareket neydi? Güzel güzel. Çok kötü oynadım la. Oğlum ne oluyor bana sabah sabah, ilk maçım diye mi? Neyse hemen rest alalım. Al o ne oğlum, Garen keser beni. Sabah sabah benden harbiden bir oklu kakıyor ya. Aslında keser mi? Çok kudurdu bu arkadaş. Yok oynamayacağım. Işınlar.
Allah maç almayacağım. Yok. Başlarım. Garen zaten hasar atamıyor bana. Bir de direkt teleportu bastım ya. O kadar minyonu kaçıramam. Adamlar direkt bakacaklar da bizim botun reseti yok. Bakalım geleyim de ne yapacaksınız? Resetiniz yok bana ne? Haritaya bak. Ya bana bir de haritaya bak yazıyor. Lane'i pushlamadan nereye geleyim? Vallahi söveceğim ya. Al reset olmayan bot lane'de. Heh, gelsinler bir de beni kessinler. Takımın reseti yok oğlum. Babili chat atıyor ya. Rese, reseti olmayan bot ile yazdırıyorlar bana ya. Allah belamı versin. Hiç ağzımı açmayın adamım. Al, al sana al. Yakalanmıyor. Ejderlerin hepsini salalım o zaman. Yazacağım vallahi. Onu istiyor. Yeminle yazmamı istiyor adam ya. Bizim adam hala reset almıyor ki. Yeminle Master benim var ya, sinirlerimi bozdu ya. Bütün ejderleri sal ya sabır. Adam gelmiş reseti olmayan botla ejderha montu. Lan nasıl alacağız lan? Şu dörtlü, şu dörtlüyü, şu dörtlüyü nasıl alacağız? Şu adam parçalar, bizim Twitch'in daha hasarı yok. A P Twitch'in dakika on üçte ne hasarı çıkacak? Kim oynayacak orayı? Bak benim aa baba bir dakika. Maçın da geri kalanı kasıyor bir şekilde değil de. Onu fark ettim şimdi, neyse. Master bir daha lane'ime tıkla var ya. Ya sinirimi bozdu ya. Adamdaki akıl mantık beni yiyor, bitiriyor. Bütün ejderleri salalım diyor. A P Twitch ne bilmiyorsun kanka. Adam sabahtan beri lane'de on can bekliyor ya. Yeminle buralarda editlerini falan silmem. Zaten edit yapmak bir saatimi alıyor. Heh. Gördünüz mü işte Garen'de böyle kule altına almak çok zor. Adam bir, bir sonraki kombosuna bana tek atar. Allah bilir kesin almıştır abi aksiyon akımı. Geldim.
Ben seni yakalayacağım. Neyse ben burada duracağım. Ben zaten, bana zaten hasar atamam. Combo istiyor bu. Çok kudurdu. Combo atmayacaktım ama. Neyse. Kuleye vururum artık. Beni tutacak adam yok şu an.
Mapushanelerde demir.
Aa, şunu da alayım. Tak hemen geri çık. Ne güzel. Vallahi mid'e bakayım dedim. Mid'e bakamıyoruz. Bota bakayım dedim. Ona da ben bakamıyorum galiba. Aslında mid'e bakmam lazım şu an. Lissandra da yok. Neyse ben geri tapa çıkıyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Master'ın olduğu yerde oyun oynamak istemiyorum ben. Sabah sabah sinirlerim patlattı. Valla karşımda Lissandra olmasına rağmen çektim zırhları. Zaten Ksante biliyorsunuz. Ne çıkarsa çıksın hasar atan bir şampiyon. Şu mantıktan bakın. Bir Darius düşünün. Darius normal build kasıyor ve dümdüz build'ini kasıyor ve normal hasar yiyor. Karşınızda Ksante oynuyorsanız ve karşınızda A P varsa A D zırh çıkarak da hani bir nevi Darius gibi olabiliyorsunuz işte. Ablam sen onu basarak var ya çok büyük bir hata ettin. O E'yi basarak çok büyük hata ettin. Ksante'nin en büyük counter'ı zaten böyle kaçmalı maçmalı yeteneklerdir. O E'yi basarak çok büyük hata ediyorsun. Bu arada şey var. Ee, Lissandra'nın E'si, Lissandra tam E ile ışınlandığında siz ulti basarsanız o minimal bir saniyede adamı geriye çekebiliyorsunuz. Biraz zor yapması o şeyden oluyor. Eğer ki rakibin biraz sıvışması varsa şöyle anlatayım. Genellikle bundan oluyor. Ksante'nin R'si rakiplerini yere sabitliyor. Bu yere sabitleme sıvışmayla azaltılabilen bir sabitleme. Normalde azaltılmaması, yani azaltılmasa daha iyi olur. Ama bundan dolayı azaltılabiliyor. Azaltıldığından dolayı da böyle tam birkaç saniyede falan yetenek basabiliyorlar. Ornn W'su, durdurulamaz yetenekler ya da sıçradır falan. Durdurulamaz yetenek basarsa sıkıntı. Ama böyle rakip kaçma yeteneği basıyorsa sıçradır falan çok işinize geliyor. Çünkü Ksante'nin R'si eski Jayce gibi çalışıyor bildiğiniz gibi. Eski Jayce E'si rakip nereye giderse gitsin önüne doğru fırlatıyordu. Bak, internetten bulabilirsiniz kliplerini. Ksante'nin R'si de öyle çalışıyor. Öyle tam son saniyeden rakip dash attığında çekmeler falan Bayağı işinize yarıyor. Gnar'a karşı yapılır. Tristana'ya karşı yapılır. Ama tutturması biraz zordur o yetenekleri. Çünkü havadan uçtuklarından dolayı. Ay yavaş bağır ya. Valla ben biraz sıkıntıdayım şu an. Adam E'sini kullandığı için combo atabilirim de. R'si var. Böyle siz olun, sakın böyle Lissandra'nın R'si varken milletin arasına atlamayın. R'yi bir çakar direkt ölürsünüz. Boş. Hiçbir şey yapamadan. Lissandra'nın şöyle bir sıkıntı var. Lissandra'nın R'sine W ya da R bassanız da bir şey değişmiyor. Lissandra direkt donduruyor sizi. Valla çok kötü oynadım. Komboyu çok yavaş attım. Bir an Lissandra'yı keserim falan diye düşündüm. W B N dedi. Evet, bir şey olmaz. Allah direkt tapa teleport tıklayacağım burada, yapacak bir şey yok. Garen o tier biri vermek istemiyorum ama Atakan'la vereceğiz gibi duruyor. Buradan hemen botu tıklayacağım. Kanon da verdik, ne güzel. O midden yarıyorlarmış. İyi var, bizimkiler beleş Atakan alıyor. Ben hemen bir de tıklayayım da. Allah Atakan mı tier iki mi? Aslında mid'e gitsem daha mı worth ki? Ben de bir tempo hatası. Yapacak bir şey yok. Buradan oynarım ben bu arada. Burası easy win. Easy win de yaklaşmıyorlar. Geriye klik atsam falan. Hani master koçum saldır. Öyle pozisyonlarda Q iki, Q üç yapmaya çalışın genelde, bir tuttum mu birinizi zaten birine. Aa. Orada bana hiçbir şey yapamazlar. Arkamda bin tane adam var. Oynayın babacım. Garen R bakacak bana ya. Gördüğünüz gibi. Ne yaptım sadece? Hani ekstra bir combo atmam falan gerekmedi. Neredeyiz? Orta. Biraz da late game'e girdim. Ha, buradan da hemen bir sonucu yaptım. İki tane soru alıyorum genelde. Ee, Ksante ile hani late'de ne yapıyorsun? Takıma peklik yapıyorum. Yapacağınız olay bu. Discord'a gelirseniz daha şey açıklarım tabii ki. Daha ayrıntılı açıklarım.
Evet, gördüğünüz gibi elmas dörtmüşüm esnekte. Gördüğünüz gibi max damage'de ben hani hiçbir şey yapmadım. Archok'un gücünü görüyorsunuz yani. Ortalama oynadım. Bir anda bu kadar hasar atmışım. Discord'a gelirseniz bu arada harbiden sorularınızı cevaplarım. Bildiğim bedavadan koşup veriyorum. Dedim, millet elli dolar falan çekiyor. İsterseniz paralı koşuk da alabilirsiniz, bilmiyorum size kalmış. Ama ben pek önermiyorum yani. Ben zaten size bedavadan yapıyorum. Başka vallahi böyle videolar gelir mi? Şu işlerim bittikten sonra gelebilir. Hatta yayın bile açabilirim belki. T solo, T R solo queue'da açmam da. Şöyle göstereyim size. Zaten tracker var şu sol altta. bin L P'yiz. Yavaştan daha kasılıyorum. Aslında şöyle bir şey. Allah ben bir K L P olmadan önce hani Challenger olduğumda sadece erime kasacağım falan düşünüyorum. Erime kasa kasa bir K L P oldu. Hiç şaşırdım vallahi. Şu an peak'imdeyim. Bayağı iyi bir şey bu aslında. Ama bilemiyorum ya. E O S kasacağım bu arada arkadaşlar yakında. Bir E O S hesabım var şu an. Ondan belki videolar atabilirim. Allah bir şey diyeyim size. T R Challenger'daki maçlar şeyden daha kolay. E O S Platel'deki maçlardan daha kolay geliyor bana. E O S Plat'takiler daha zorluyor. Neyse, daha fazla konuşmayayım. Hepinize iyi günler. Nasıl kapatayım bilemiyorum ki de. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenir ya da abone olsa size kalmış artık, ben ilgilenmiyorum. Bir şey istemeyeceğim yani. İsterseniz atın, isterseniz atmayın. Yorum atın bu arada. Yorum, e, feedbackleriniz önemli. Yani geçenlerde bir şey atmış. Arkadaki şarkı demiş. Çok şey yapıyor. Ondan dolayı e, arkadaki şarkıyı kaldıracağım. Şarkısız koyacağım falan. Öyle feedbackleriniz olursa bayağı iyi olur. Hepinize iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.